Merhaba arkadaşlar, Taktik Servis kanalıma hoş geldiniz. Ben Nurullah Zengin, ücretsiz teknisyeniz. Arkadaşlar bugün sizlere yanımda bir tane çamaşır makinesi var. Bunun hakkında bazı bilgiler vereceğim. Yani bunlar neler? Ee, bir, en çok sorulardan bir tanesi çamaşır makinem su alıyor ama kazan dönmüyor. Bunun sebepleri vardır. İki adet sebep var arkadaşlar. Bunları tek tek açıklayacağız. İlk olarak arkadaşlar sizlere e, şunu, şunu anlatayım. Çamaşır makinenize çamaşırınızı attınız. Başlattınız. Makineniz suyu aldı ama makinenin suyu almasına rağmen kazanınız dönmüyor. Makine bekliyor. Makinem suyu alıyor öylece bekliyor diyen arkadaşlarım var. Ee, bunun sebeplerinden e, bir tanesi arkadaşlar. İki tane sebebi var. Bir, motor kömür arızası. İki ise kayış atması. Kayış da arka tarafta arkadaşlar. Bunu sizlere yakından göstereyim. Hatta kamerayı da yaklaştırayım. Makinamızın arkasını çevirelim. Kayışı nasıl açabiliriz? Kayışın attığını atmadığını nasıl bakabiliriz? Evet, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer kayışınız, kayışınızın attığını anlamak istiyorsanız makineniz çalışırken motor sesi geliyorsa, yani u u u motor çevirme sesi geliyorsa arkadaşlar kayışı atmış demektir. Ama makinenizi çalıştırdınız, sadece şurada bulunan panelde kartlar vardır genelde. Kartlardan böyle tık tık role sesi gelir. Sadece role sesi gelir, makine sürekli bekler. Bu da kömür arızasıdır. İlk önce size kayışı göstereyim arkadaşlar. Kameramızı yaklaştıralım. Sizlere kayışı gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben makinemin arkasını çevirdim ve kapağını açtım. Bakın şu şekilde bir kapak vardı. Bunu açtım arkadaşlar. Şuralarda vidaları var bakın. Görüyorsunuz. Bunları söktüm arkadaşlar. Kapağı çıkarıyoruz ilk olarak. Kapağı çıkardıktan sonra şöyle bir kayışımız meydana geliyor. Bu makinemizin kayışı atmamış. Yani kayış attığı zaman şu kayışımız ya yerde bulursunuz ya da kopmuştur, atmıştır. Hani bunu şu attıysa eğer şu şekilde takabilirsiniz. Bakın kayış takma tekniği. İlk önce alt tarafı takıyoruz. Daha sonra buradan geçiriyoruz. Kayışı bu tarafa doğru, kazanı bu tarafa doğru çevirdiğimiz zaman yerine geliyor. Buradan da e, tam ortada değilse şuradan bir diş attırarak buradaki e, kasnak etrafında tam ortada olmasını ayarlıyoruz arkadaşlar. Kayışınız attıysa bu şekilde düzeltebilirsiniz. Yani e, makinanız suyu alıp motor sesi geliyorsa, çalışma sesi geliyorsa ve çalışmıyorsa, yani kazan dönmüyorsa e, buradaki kayışı atmış olabilir arkadaşlar veya kopmuş olabilir. Kayışınız eskidiği zaman kopabiliyor arkadaşlar. Bunlarla çokça karşılaşıyoruz. Siz de bu videoya bakarak arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. İkinci bir, bir husus arkadaşlar, şurada bulunan motorumuz var. Motorumun kömürleri, kömürleri bitebiliyor bazen motorumuzun.
Bunu da göstereceğim arkadaşlar nasıl yapacağınızı. Tekrardan makineyi e, bu sefer arkaya yatıracağım. Sizlere o şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Ve arkadaşlar makinemizi arkaya eğdikten sonra arka, alt tarafta bulunan motor kömürleri var arkadaşlar. Makinenize suyu aldırdıktan sonra eğer makineniz çalışmıyorsa siz bu şekilde arkaya doğru eğin. Ama ben ne yapacağım? Size motor kömürlerini göstermek için komple aşağıya doğru yani arkaya eğeceğim. Kamera mesafeni, mesafesini ayarlamak amaçlı makinemi arkaya yatıracağım arkadaşlar. Motor kömürlerini sizlere göstereceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, makinemi ben komple yatırdım ama siz arkaya doğru birazcık eğikken bu işlemi yapabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi motoru arkaya eğdiğim zaman şurada iki tane siyah parça var. Bunlar bazen beyaz olabiliyor. Bunları arkadaşlar şu şekilde bir tane tornavida yardımıyla şöyle görmüş olduğunuz gibi arkaya eğdikten sonra makinenin içerisinde su varken makinenin fişini çekin arkadaşlar tüm bu işlemleri yaparken. Kesinlikle elektrik olmasın arkadaşlar. Daha sonra şu şekilde iki üç kez bir tıklama yapın. Buraya gelin. Buna da iki üç kez bir tıklama yapın. Ve makinenizi arkadaşlar tekrardan ayağa kaldırın. Makinenizi tekrardan çalıştırın. Makineniz suyu almış şekilde sizi bekliyordu ya. Hani kazan dönmüyordu. Başlattığınız zaman eğer kazan dönmeye başlarsa arkadaşlar şurada bulunan motor kömürleri arkadaşlar bitmiş demektir. Motor kömür, motor kömürlerin değişimini arkadaşlar bir sonraki videomda anlatacağım. Kanalımı gezip videolara bakarsanız arkadaşlar onu da nasıl değiştirildiğini görmüş olursunuz arkadaşlar. Yani bu işlem bu şekilde arkadaşlar. Bir, makinenizin kayışı atmış olabilir. İkincisi ise motor kömürleri bitmiş olabilir arkadaşlar. Makinenizi arkaya eğip şurada bulunan motor kömürlerine tıklayınca, yani bir şeyle böyle şu şekilde baskı yapıp vurunca arkadaşlar makineniz eğer çalışmaya devam ediyorsa bu arkadaşlar çok uzun süre çalışmaz. Sadece bir yıkama yapar arkadaşlar. O, o yüzden bir yıkama yaptıktan sonra belki çalışmayabilir bir daha. Belki o yıkamayı bitirmeyebilir. Yarıda kalabilir. Motor kömürlerinize tıkladığınız zaman yar, yarım çalışabilir veya tam yıkamayı bitirip ikinci yıkamayı hiç yapam, yapmayabilir arkadaşlar. Onun için motor kömürlerinizi şunları arkadaşlar temin etmeniz gerekiyor. Bakın sizlere göstereyim nasıl e, kömürleri alacaksınız, değiştireceksiniz. Onları da gösteriyorum arkadaşlar hemen. Arkadaşlar bakın motor kömürlerinden getirdim ben. Şurada var bak aynısı. Bunlar bitmiş halde arkadaşlar. Motor kömürlerinizin bitip bitmediğini şuradaki iki vidayı sökerek arkadaşlar bakın şunları sökerek bakabilirsiniz.
Mesela bakın bitmiş motor kömürü bu şekildedir. Bakın ne kadar kalmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Basıyorum, içindeki yağ girip çıkıyor ama çok az bir miktar baskı yapıyor. Buna aynı zamanda fırça denir arkadaşlar. Motor kömürü veya fırça, motor fırçası. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da sağlamı. Bakın ne kadar çıkmış. Biz bunu motora taktığımız zaman şu şekilde duruyor. Baskı yapıyor motora. Yani bittikçe bittikçe çıkar. Ama bu hiç çıkmıyor arkadaşlar. Bu şekilde kalmış. Siz arkadaşlar bunlara değiştirirseniz, hani değiştir, değiştirilmesinin nasıl olduğunu görmek istiyorsanız bir sonraki videoma bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda mevcut. Şurada bakın bu kömürlerden kaynaklanır arkadaşlar. Arkadaşlar takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Videolarıma yorum yaparsanız, like atarsanız çok sevinirim. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda kömür değişim videosuyla görüşmek üzere. İyi günler dilerim.